Merhaba dostlar. Kimse gelmeden şöyle bir küçük bir bet alalım. Arkadaşlar sürekli sorulan bir ortak bir soru var. Küçük betlerle oynuyoruz. Sürekli kaybediyoruz. Kazanamıyoruz. Öğrenciyiz. Bu tarzda sorular var. Bunu 10.000 TL, 20.000 TL'ye ulaşarak büyük kasalarla nasıl oynayabiliriz?
I got you. Welcome to the table.
Arkadaşlar,
How is your day going?
öncelikle oyunlarda ne kadar uzun kalırsanız kasanızı eritme şansınız o kadar yüksektir.
Big card,
Ve şunu bilin ki
extra card.
büyük harikasın.
You have congratulations. Which is your favorite
Masada doldu sanırım. Biraz bekleyelim. Arkadaşlar, oyunlarda 15-20 en fazla yarım saat kalmanız gerekiyor. Hem psikolojik olarak etkilenmezsiniz hem de kayba gittiğinizde strese girmezsiniz.
It's a close.
Strese girdiğinizde, sinir olduğunuzda daha yüksek kayıplara yol açar.
Russia says.
Ası aldı.
I will offer you insurance over my dollar.
Büyük bir ihtimalle blackjack yaptı. 5 arkası 10 gitmiştir büyük bir ihtimalle. Blackjack ise masa değiştireceğim.
Blackjack for two.
Evet.
Thanks for playing, Perla. Thanks.
Arkadaşlar oyunu devam ederken biraz daha konuyu detaylandıralım. Küçük kasalarla, küçük betlerle yavaş yavaş ilerlemeniz en doğrusudur. Yani günlük 2000'le girdiysem ben bugün 3000 yaparsam oyunlardan çıkmam en doğrusudur. 4000'i zorlamayın. Yani iki katı yapacağım, çıkacağım diye bir düşünceye kapılmayın. Birinci gün 1000 kazanın. İkinci gün 1500 kazanın. Üçüncü gün 1000 daha kazanın. Çıkın yani oyunlardan. Günlük 15-20 dakikada ne kazandıysanız çıkın. Üçüncü gün, dördüncü gün, bir haftada kasanız zaten belirli bir seviyeye ulaşacaktır. Mesela 3 gün sonra o gün kaybettiniz. Kasanızın tamamını kaybetmeyin. Üçte birini kaybettiyseniz o gün kazanma şansınızın düşük olduğunu düşünün ve oyundan mümkün olduğunca uzak durun o gün. Böyle bir seri hazırlayacağız arkadaşlar. Bu seri birinci olsun. Umarım 21 yapmamışsındır. Yapmamış. Tamam.
Birinci bir serimiz olsun. Mümkün olursa iki katı yapıp çıkmak istiyorum. Ve kazancımızı da, şunu söyleyeyim ben size. Kazancımızı da sürekli çekip ertesi gün küçük kasayla tekrar bir başlangıç yapıp yine bir katı veya iki katı kazanıp tekrar çekeceğiz. Diğer gün yine aynı şekilde çekim yapıp tekrar, bu arada cutting card çıkmıştı. Ben duraklatayım videoyu. Biraz sonra tekrar başlayalım. Bu arada arkadaşlar Telegram kanalımızda günlük canlı spor tahminleri sürekli paylaşımda bulunuyoruz. Sporla ilgilenen arkadaşlar da Telegram kanalından takip edebilir. Şimdi oyunlara devam edeceğim arkadaşlar. İki katı yapmaya çalışacağız bugün için. Ama zorlanırsak da yapabildiğimizde bugünü kapatırız. Şöyle sesi biraz düşüreyim. Fazla geldi. Arkadaşlar küçük kasalarla oynarken en önemli dikkat etmeniz gereken husus kasa yönetmenizdir. Bir kasanızı en az 10'a bölmeniz gerekiyor. Yani bir masaya oturduğumda ben ardı ardına kazanacağım diye bir garanti yok. Bir el kazanabilirim, iki el kaybedebilirim. İkinci el kazanabilirim. Harika, bir 25 katımız var burada. Yerde 8 var, 14'ümüz var. Ayırsak 10 mu gelir mi? Hit yapalım biz. 6, süpersin, 20 yaptık. Yani demek istediğim nokta, ben oturduğumda bir masada ardı ardına 3 defa kaybettiğim, 4. kaybettiğim, 5. kaybettiğim oluyor. Bu benle beraber oturan kişilerden de kaynaklanabiliyor veya tek oturduğumda kulüpiyerin şansına da olabiliyor. 25 katı daha verir misin? Çok zor ama. 10 var. Yerde as var. Sigorta almayacağım. Değişik yoktur. Kart ver bakalım. Yerde 10 yok. Benden önce 10 gitti. Eyvah. Sen ne haber bakalım. 5-6 verir misin? 4-5 de olur. Süpersin. 21'imiz var.
Güzel. 3000 yaptık. Devam etsek mi bu masada? Oynamıyorsun. Bu el bekleyelim bakalım. Bir oyun takip edelim. Yani şunu demek istiyorum. Bir masada sabit de kalmayın arkadaşlar. Tamam, kazanıyor olabilirsiniz de bir anda dönüş yapabilir masa kartlarda. Yani biz oyunda olsaydık ne olurdu? Sonradan oturdu Jameson. Papaz giderdi. Bize 14 gelirdi. Sıkıntı. 18 yaptı. Masa güzel aslında, biliyor musunuz? Devam edeyim. Hedef 2 katı. Güzel bir 10 katımız var. Yani bu kaybetme sebebimiz diyorum ya. Cash out yapan arkadaşlar da oluyor. 11'e cash out atıyorlar. 20'ye cash out atıyorlar. Ben bunu anlamıyorum. Özellikle 20'yi bölüyorlar. En azından 10 katı yan bahisten aldık. Push yaptık. Çift yapsak mı? Yok ya, farklı bir masaya geçeyim ben. Şöyle tek box'la ilerleyelim. Hatta 150 mi yapsak? 200 yapalım mı? 200 yapalım ya. Yapma. Ver bakalım ya. Ver, ver. Bir an küçük olabileceğini düşündüm de kalayım mı dedim. Evet. 18 varmış. Push yaptık. Bir de şu var yani. Ben masaya oturduğumda push yapıyorsam ilk el veya blackjack yapıyorsam hep kaybediyorum. Yani blackjack yapıyorsa çıkarım. Küçük bir bahis almayı düşündüm ama 200'e devam edelim. Eyvah, as aldım. Yan almadık. As mı geliyor 125 katı diye düşündüm bir an. Blackjack yoktur umarım. Onluların hepsini verdin çünkü. Al.
Yeni kartlar girelim mi? Girelim ya. Yeni kartlara yan alalım mı? Alamayacağız. Zaman bitti. 10'u aldın yine. 15'i verdim. İsteyeceğiz arkadaşlar. Yani 15'e kalamayız. Yerde 10 var. Hemen çekseymişiz. 5 geliyormuş ama. 25'te patladık. Gizli bileşik. Bu masa bizi eller arkadaşlar. Ben farklı bir masaya gidiyorum. Yani kalmaya gerek yok bu masada. Şöyle tek box'la ilerleyelim. Temel stratejiye uyarak oynuyoruz arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Her seferinde, her videomda bunu söylemeye çalışıyorum. Bazen benim de yaptığım bir hata var. Duygusal oynamak. Yani elimde 16 var. Büyük gelecek patlayacağım diye çekmiyorum. 5'i kaybediyorum. 21 olacakken krupiyer kazanıyor. Yani duygusal oynamak gerçekten yanlış. Bu sıralarda da onlu gerçekten az geliyor. Krupiyer 5'te 6'da patlamıyor. O da bir sorun. 16 patlamıyor. 19'da aldık. Devam edelim bakalım. Bir düşüş yaşadık kasada. 5 11. Bir double'ımız var hemen yerde 10 yokken bir erken double atayım. Süper. Bu 3 patlar mı? 21 mi yapar bilmiyorum. Hala 10 gelmiyor. Yani demek istediğim bu. Onlular gerçekten azaltıyorlar mı? Bilemedim. 10 yok piyasada. Masaya bakar mısın? Ben bundan da şüphelenmeye başladım biliyor musunuz? 8 deste var. Short'ta. Yani bu 8 destedeki onlulardan sayısını mı düşürüyorlar? Bakın hala 10 yok. Bir tane, iki tane, 3 tane peş peşe. Ve cutting kart yani kesme kartından sonra sürekli 10 gelmeye başlıyor bu arada. 20 yaptı.
Ne diyebilirim ki? Ya farklı bir masaya geçelim isterseniz ya. Bu biraz saçmaladı gibi geldi de oyundan attı beni. Farklı bir masaya geçeyim hani boş verin. Denemek için hemen bir 100 TL bastım. İlk el oynadım, videoyu açmamışım arkadaşlar. Şöyle bir yanına oturayım bu sefer.
Are closed. 9 for the dealer.
2 aldım. 14'ü yapıştırdım. Alacağız.
Stand, stand, stand. Dealer shows. 14,
Patlar mı?
12, 16.
Patlak artık. Güzel.
That's for the win. Good luck in the next.
Yan gelmiyor uzun zamandan beri bu arada. Ama küçük kasalarda da yan çok önemli.
Open.
Kasanızı da eritiyor gelmediği sürece bu arada.
Closed. 10 for
Hadi bir 30 katı alamadık.
the blackjack. Stand. Hit on 16, too many. Dealer shows. And unfortunately, blackjack.
Yapma be.
And we have a push. Good luck in the next round.
Ya bu gizli blackjack'ten nefret ediyorum işte.
Open.
Biraz artıralım. 300 yapsak güzel olurdu ortayı da.
We have closed. 10 for the dealer. Hit on 14 or 17. Stand. Double down on 10.
10.
21. Dealer shows.
Harikasın. Yani en azından 20 varsa 10 gelse de push yapsak diye düşündüm.
For a photo and to have to double down.
Güzel oldu bu.
Good luck in the next round.
Şöyle
Dealers are open.
2 box yapayım. Yan alamayacağız. Şöyle bir deneyelim bir 2 box.
We have closed. 10 for the dealer.
16 yan gitti bak. Görüyor musun?
And compliments for the perfect pair.
Bugün yandan şanssızız. Speed'de olduğu için direkt 12'ye çektim. Büyük gelirse tamam, güzel.
Hit on 17.
Patlatma. Yani birinden biri patlayacak da.
And dealer shows 13.
Çekmesek patlayacakmış. Duygusal da oynamak kötü.
Congrats for the win.
Şimdi yine patladı.
In the next round.
Tamam, push yaptık. Birinden aldık, birinden verdik.
Bets are open, don't forget about the
Tekrar edelim. Hatta yan şöyle alsak.
10.
Ortayı da yükselteyim diyecektim ama süre yetmedi.
Are closed.
Yan ver bu sefer.
4 for the dealer.
İki tane 20'miz var.
10. Hit also 13 and 21, 10, 10, 10 on 12.
Kalacaksın dostum, çekme. Tamam.
10. Dealer shows 11,
Sakın.
13, 14.
Harika. Vur artık.
Shows 20.
Onlu lütfen.
Congrats for all the wins and good luck in the next rounds.
Güzel. Yani çekse ne oluyormuş?
Bets are open.
Ne oluyorsa oluyor, fark etmez. Böyle orta bahisimizi yükseltelim artık.
3,
Tek box'a düşeyim ben, boş verin.
why not?
Hatta bir deneyelim önce kartları. Sonrasında yükseltmekle girelim. Yani kart akışına bir bakalım arkadaşlar. Kart akışına hakim olmanız gerekiyor. Yani biliyorsunuz ki rulette bazı sayılardan sonra belirli sayılar gelme ihtimali yüksek oluyor. Belirli bölgelere atıyor. 25 katı, hatta şöyle 35 katı aldı.
10. Congrats for the push on the third box.
36 katı.
10,
Bizim 20'miz var.
10,
Pardon, 36 diyorum. 30 katı aldı.
16 first hand, 15 second hand.
6'yı bölmem kötü oldu ama
First hand,
umarım
10,
o 4'ü patlatır. Yanların gelmesinden dolayı büyük ihtimalle böldü onu. Aslında bölmesi gerekiyor. Yerde 4 var. 2 6 var. Split yapması gerekiyor yani.
shows 14, 19.
Bir onlu lütfen. Ya bundan korkuyordum işte.
Congrats for the win. We have 6 box. Good luck.
Benim için sorun değil ama
Bets are open.
split yapması kötü olduğum için. İkiye katladık bakalım. Bakiyemizin biraz yükselmesiyle, yani o güvene alarak ikiye katladım.
3 for the dealer.
Double down also 50.
Kalalım.
It's my king.
Double atsak mı diye düşünüyorum da.
Stand, stand,
Kalalım ya. Süre bitti. Dağıtmadı hemen.
stand. You're short 5. Thank you. 11.
Yapma. Yapma be.
Lucky winner next round.
Double atsak 6 geliyordu. Şöyle 300 yapalım. Bahsimizi.
Bets are closed.
Yan gelmiyor. Yan almadım arkadaşlar o yüzden. 8. Bacak bacak.
For the dealer.
Şimdi 30 katı verir mi? 18. Yan vermedi.
13, 18,
20'ye kalırız. 18'de de kalacağız.
Sit on 10, it's 13, stand, stand,
Yerde 20 yoktur umarım ya. Küçük vardır orada.
stand,
Yani 18 bile açsa razıyım.
stand,
Bir 17-18 aç. Yani şunu push bile alsak yeter bizim için. 4000'e ulaşırız.
18, we have a push on the board, 14,
Süper. Tamam, bir push'umuz bir iğnemiz var. 4060 yaptık.
please.
Bence yeterli arkadaşlar. Yani bu şekilde her gün video atmaya çalışacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Kazancımızı çekeceğiz. Ertesi gün aynı şekilde 1000 veya da 2000 TL'lik kasayla ilerleyip normal bir bütçe ayarlayacağız. Yani 10.000, 15.000'e ulaşır mı? Ulaşıp büyük kasayla deneme şansımız nasıl olur deneyeceğiz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.
King, stand,
Bol şanslar hepinize.
king.